Öykü, o, ku, ö, nal, öykü, o, ku, kötü, o, ku, ma, i, y, o, ku, i, y, o, ku, mak, ö, nem, li, öy, kü, yü, ta, ne, ta, ne, o, ku, tü, li, ne, öy, kü, yü, anlat, i, y, o, ku, i, y, anlat. Evet, şimdi beraber okuyalım. Öykü, oku. Önal, öykü, oku. Kötü, okuma. İyi, oku. İyi okumak önemli. Öyküyü tane tane oku. Tülin'e öyküyü anlat. İyi oku, iyi anlat.